Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Dörtgenlerde uzman testimizi çözeceğiz. Birinci soru gelsin. A B C D dörtgen, A C uzunluğumuz on altı, B D uzunluğumuz yirmi olduğuna göre K L uzunluğu nedir? Şimdi K ve L noktası orta nokta arkadaşlar. Biz A D'nin ve B C'nin de orta noktalarını işaretlersek ve bunları birleştirirsek içeride bir paralel kenar oluşacaktır. Şimdi şu noktaları birleştirelim. Şunu da birleştirdik arkadaşlar. Burada bir paralel kenar oluştu. Şimdi şununla şu paralel olduğundan burası doksan derece. Bununla da bu paralel olduğundan dolayı burası da doksan derece olacaktır. Şimdi A C uzunluğu on altı ise ve şunlar orta nokta olduğuna göre arkadaşlar, o zaman burası orta taban olacaktır. Yani A C uzunluğunun yarısına eşit. Burası o zaman sekiz santim. Doğal olarak karşı tarafta sekiz santim olacaktır. Şimdi aynı şekilde bir de B D uzunluğumuz var. Bu yirmi santim. O zaman şurası da on santim, yani yarısına eşit. O zaman karşı taraf uzunluğu da şurası da on santim olur. O zaman Pisagor yaparsak şu uzunluğa x diyelim. X'in karesi eşittir onun karesi artı sekizin karesi. Buradan x kare eşittir yüz altmış dört olur. Bu da kök yüz altmış dört. Bu da iki kök kırk bir eşittir. Doğru yanıtımız Edirne seçeneğidir. İkinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. A B C D dörtgeninde E ile F orta nokta, A B uzunluğu on, C D uzunluğu on iki olmak üzere E F uzunluğunun alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir kuralımız var. X'in alabileceği değerler A B ile D C'nin uzunlukları toplamının yarısından küçük. Yani on iki ile onu toplayacağız. Bunu ikiye böleceğiz. Bunun toplamından küçük olacak. Farkından da büyük arkadaşlar. on ikiden onu çıkartıp ikiye böleceğiz. Düzenlediğimiz zaman burası bir ile on bir arasındaki tam sayı değerleridir. Burada da toplamda arkadaşlar dokuz tane tam sayı değeri vardır. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Üçüncü sorumuz şu şekilde arkadaşlar. A B C D dörtgeninde iki tane açımız doksanar derece. A E uzunluğuyla E C uzunluğu birbirine eşit. Ve A C uzunluğu on iki santim.
Şimdi şurası orta nokta olduğundan dolayı burası altı santim. Aynı zamanda E C uzunluğu da altı santime eşit. Şimdi biz D noktasından yani doksan dereceden E'ye bir uzunluk inersek muhteşem üçlü olacaktır. Bu uzunluğumuz da altı santime eşit. Şimdi şu altı santimleri isterseniz silelim arkadaşlar. D E uzunluğu bize yeterli olacak. Aynı zamanda B noktasını yine doksan dereceden kenar ortaya indiğim için buradaki uzunluğumuz da altı santim olarak bulunur. D F uzunluğuyla B F uzunluğu birbirine eşit olduğundan ve bu uzunluk da toplamda on santimdi. O zaman bu uzunluklar da beş santim beş santim olacak. Aynı zamanda D E B üçgeninde arkadaşlar ikizkenar. Aynı zamanda burası orta nokta olduğu için şurası doksan derecedir. Şuradaki üçgende Pisagor yaparsak altının karesi eşit olacak beşin karesi artı x'in karesine. otuz altı eşittir yirmi beş artı x kare. Buradan da on bir eşittir x kare. X de kök on bir olarak bulunur. Doğru yanıtımız Ceyhan'dır. Son sorumuz arkadaşlar. A E uzunluğuyla E B uzunluğu birbirine eşit. Yani şurası orta nokta. Şunlar birbirine eşit. K G ile de G C birbirine yine eşitmiş. O yüzden şunlar da birbirini ortalayacak arkadaşlar. Şunu da şu sembolle gösterelim. Yine K F ile F B birbirine eşit. Yine orta nokta şu F noktası. Yani şu uzunluklar arkadaşlar birbirine eşit olacak. Bir de son olarak A D ile D C birbirine eşit. Onu da farklı bir renkte gösterelim. Şu uzunluğumuz da arkadaşlar şu uzunluğumuz da birbirine eşit. Şimdi dikkat ederseniz F noktası ile G noktası orta noktaların birleşimi olduğundan dolayı şu uzunluğumuz arkadaşlar B C uzunluğunun yarısı yani yediye eşit. Yine aynı şekilde E noktası ile F noktası orta noktaların birleşimi olduğu için A K uzunluğunun yarısı üçe eşit olacak. Şimdi birbirine paralellikler olduğundan dolayı aslında ortadaki bir paralel kenardır dörtgen olarak. Şimdi bunu da şöyle gösterelim isterseniz. Şimdi orta noktaların birleşimi şunlar birbirine paraleldi. Yine aynı şekilde E noktası ile D noktası orta noktaların birleşimi olduğu için B C'ye paralel olacaktır. O yüzden bunlar da birbirine paralel olacağından dolayı bu uzunluğumuz yedi. Yine aynı işlemi karşı taraf için de yapabiliriz. Bu uzunluğumuz da karşılıklı birbirine eşit olacak üç santim. Bizden istenilen dörtgenin çevresi ise iki tane yedi, iki tane de üçün toplamı olacaktır. Buradan on dört artı altıdan toplam yirmi olarak bulunur. Doğru yanıtımız Denizli'dir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.